Evet, hastamızın şikayeti diş aralıkları var ama doğuştan dişleri de eksik. Şimdi burada bir kere lateral diş eksik. Tek tek sayacağız şimdi. Yani üstte santral, lateral, köpek dişi, iki küçük azı, bunlar küçük azılar var. Ama santralden sonra lateral yok. Bu köpek dişi ve iki küçük azısı var. Üstte bir tane bu, bunu yapacağız. Ve burada da iki tane kesicisi doğuştan yok. Bak burada bir tane süt dişi varmış. O da kırılmış kökü. Ama ben çektirmeyin dedim. Çünkü bunu kökünden şöyle yararlanacağım. Ee, hani buradan e, bunu asitleyip buraya e, fiberi yapıştırabilirim. Yani sonuçta şey dişi yapışıyor fiber. O yüzden e, buna destek olacak. O yüzden çektirmedim. Yani aralığı da daha daraltacak. Benim işime gelecek. Ben buraya şimdi e, fiber köprüyle iki tane e, alt kesici dişini yerleştireceğim. Yani ben hiç diş kesmeden sadece buralara yapıştırıcı süreceğim. Asitleyeceğim dişleri. Ee, işte dişleri yapıştırıcı sürdükten sonra da buraya fiberi sıkacağım. Sonra üstlerine dolgudan diş şekli vereceğim. Fiberli altyapıyı da çekmeye çalışacağım. Çünkü e, hakikaten ilginç e, bir vaka. Alt, bu, arkalarda hiçbir sıkıntı yok. Bütün problem önlerde. Bak biraz tepeden de çekeyim. Açalım bak biraz. Bak buradan da belli oluyor. Bak küçük azıları var. Köpek dişi var. Lateral eksik. Bu arayı da eşit bir şekilde kapatmaya çalışırım. Ee, yani orta çizgisi biraz hafif tabii ya, yamulmuş oluyor bu hastalarda ama ben onu düzelteceğim. Yani böyle açıları dik yaparım. Şöyle şu şekilde yaparım. Bunları düzelteceğim. Artık ara çalışmaları da çekmeye çalışırım. Yani bir kapanış da görelim. Kapatalım. Bak, dişleri sıkalım. Bak, kapanış. Bak arka dişler değecek gibi kapatacaksınız. Bak. Heh. Bak kapanışta da bazı zorluklar var. Bak, kapattığı zaman Ee, üst diş alt diş çok örtüyor. Alt diş hiç gözükmüyor. Evet. Ben, tam benlik bir vaka daha geldi. Evet, bakacağız, çözeceğiz. Evet, şu an fiberli altyapıdayız. Şimdi diyeceksiniz bu kadar zor ağzı nasıl toparladın? Yani bu üst iki dişi tam ortadan, şu orta çizgi buradaki frenum gösteriyor. Tam oradan iki eşit parçaya bölmeye çalıştım fiberi. İki eşit şekilde sıktım. Ee, dişleri birbirine bu arada hiçbirini yapıştırmadım. Onu da söyleyeyim. Araya tek tek diş ipi girebiliyor. Hiçbirini yapıştırmadım. Buraya da dahil yapıştırmadım. Ee, buraya da hafif yuvarlayarak koyuyorsun. Tabii hem kompozite yer açıyorsun hem biraz geriye koyuyorum. Bak her zaman küçük göstermek istediğim için dişleri. Bak bunu biraz geriye koydum ki fibere. Hem kompozite yer olsun hem bu dişi daha yani o fırlaklığında e, içerideymiş gibi göstereceğim. Burayı da böyle yaptım. Buradaki e, köpek dişini azıcık ucuna ilave yaptım. Arayı kapattım.
Bu tarafa gelirsek buradaki arayı da e, yani laterali biraz uzattım. Bak burada uzattığım kısım belli. Şurası fiber. Burayı bayağı uzattım. Bu köpek dişi çok küçüktü. Yani bak şu an normal bir hizaya geldi. E, burası zaten köpek dişi. Bunu laterale benzetmek için ucuna düz, düz bir şekilde e, fiberi sıktım. Fiberi yerleştirdim. Altta da bakalım. Altı açalım biraz. Bak altta da bunun altta süt dişi var. Dediğim gibi o benim çok işime yaradı. Burayı fiber köprü gibi yaptım tabii. Buraya dişimi sokamayacak. Sadece buraya dişimi sokamayacak ama. Diğer her yer tek tek yapıldı. Buraya böyle bağlantı yaptım. Burada bir diş şekli verdim tam arasında. Yani bunun üzerine şimdi yapıştırıcı sürüp kompozit dolgu geçeceğim. Yani sadece bu aralara kompozit koyacağım. Yani kendi dişiyle benim dolguyu kaynaştıracağım. Yani buraları koymuyorum. Mineyi hiç orijinal bırakıyorum ki hani o doğal yansıması, ışık yansıması bozulmasın. Böyle tabii dursun. Gerçekten de tabii duruyor yani o şekilde olduğu zaman. Birazdan da çekeriz bitmiş halini. Evet, çalışmamızı bitirdik. E, dediğim gibi sadece e, fiberlerin üzerine kompozit örttüm, cilaladım, parlattım. Sonucu bu şekilde bitirdik. Yani çok arada çok fark yok gibi. Aslında tek taraf lateral zordur. Hani e, eşit olmaz aralıklar. Yani şu köpek dişini laterale benzettik. Biraz kenarlarını yuvarladım ki hani bunun gibi küçük gözüksün diye. Çok da belli olmuyor. Önemli olan bu iki santimin eşit olması. Eşit gözükmesi için de hep kenarlarını yuvarladım. Yoksa eşit değil. Gerçekte hiç eşit değil. Altındaki iki dişi de e, minik iki dişe fiber e, köprü yaptım. Yani işte iki diş, azıcık açalım. İki diş fiber köprü şu anda. E, zaten diğer dişlerin de boyu kısaydı. O yüzden sırıtmadı. Hem sağlam da daha dayanıklı olur. Bak içten de göstereyim. Bak açalım biraz. İçten de hani hiçbir şey belli değil, görüyorsunuz. Bu da öyle. Hasta bunu e, günde iki kez şarj fırça kullanarak, ön dişlerini çok sert şeyler yemeyerek ömür boyu kullanabilir. Gerekli tamire, bakıma gelmesi gerekir tabii ki ihtiyaç duydukça.